Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeni videomuza hoş geldiniz. Bu video sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta sıfırdan Secret serisi yapıyoruz. Bu bölümde amacımız videonun başından da anladığınız gibi sıfırdan Secret almaya çalışacağız. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok. Sadece üç milyon biraz paramız var. Onun dışında gördüğünüz gibi tamamen sıfırdan sıfır Rabbit aynı şekilde. Hemen videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar çekilişin sonuçları da videonun sonunda açıkladım. Onu da e, öğrenmek için videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir de videoda bir tane yirmi binlik bir pet vardı. Brainrot God şu an ekrana koymuşumdur. Bu videoda onun çekilişini yapacağız. E, videonun altına isminizi, yani kullanıcı adınız Roblox'ta şöyle et işaretinin önünde olanı yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk olarak sadece e, Bananita falan var. Burada işte az önce sizin gözünüzün önünde aldığım şeyler var. Önce bunları toplayarak başlayacağız. Sonra Rabbit atacağız. Zaten paramız yetiyor. Bir tane sor, bir tane de Trippi Trop lazım. Hemen şunu alalım. Diğeri de çok hızlı bir şekilde gelir zaten. Hemen onu da bekleyelim. Secret gelmesi zor. Ben hatta şu anda oyunda hiç Secret'a denk gelmedim. Şöyle ki e, A F K olarak denk gelmiş olabilirim. Zaten bu videoda hızlandırma yapacağım o yüzden. Çünkü bayağı bir zor çıkması. Böyle burada bekleyeceğiz. Artık videoyu hızlandırırken arada kaçırdıklarım da olabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilk rabbitimizi atalım. Ha, base'imize gelmesi gerekiyor sayması için. Hemen kolay bir şekilde rabbit attık. Bu rabbit'te yani multiplayer'ımız biraz artsın diye attım. E, çünkü hani secret'lar bir tık pahalı veya işte diğer petleri de daha kolay alabilmek için. Yoksa daha rabbit atmayı düşünmüyorum. Veya maksimum bir tane daha atarım. Onun dışında burada gelmesini bekleyeceğiz.
Svinina Bombardino. Liri li lari la.
Böyle arkadaşlar gereksiz olanları satıyorum. Buraları hızlı geçiyorum sıkılmayın diye. Aslında önemli olan videonun daha ilerleyen bölümlerinde gelecek. Evet arkadaşlar, şöyle bir petin Full Rare falan şöyle bir şeyin Rainbow hali gelmiş. İlk defa gördüm ben de. Size bu var mı? Bunu da yorumlara yazın, merak ettim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu dönen topu da aldım. Videoyu biraz geç açtım ama bu efsanevi şuradan geldi. Bunu da kadromuza kattık, daha doğrusu base'imize. Bu arada base'e şöyle göstereyim kısaca, dondurup bakarsınız derken. Aa, bu arada Mystical geçiyor. üç yüz bin bunu da alırız bu arada. Hemen ucuz bir şey de satalım. Şunu satalım. üç yüz bin oldu. Frigo kamerayı da hemen gidip alalım. Kolay, yani kolay kasıldık aslında buraya kadar da. Dediğim gibi buradan sonrası bir tık sıkıntı. Daha da rabbit atmayacağız. Artık biraz da ucuz şeylerden kurtulmanın vakti geldi. Mesela şu Anka gibi. Bunu da satalım. Buna şu an ihtiyacımız yok. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, Frigo Camelo Diamond hali geldi. Hemen şunu alalım. Çok iyi oldu bu. Ee, bir nokta iki bin veriyordu. Bu bir nokta sekiz veriyor. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, şöyle Ballerina Cappuccino'yu da aldık. Hemen bir şey daha silelim. Şu epi'yi silelim. Bu gereksiz.
E, artık bu arada base'imizi bayağı bir geliştirdik. Para olarak da yani bir sıkıntımız hafiften var. Yani şöyle Secret Station var tabii ki de, Mythic Station falan. Yani yok denecek kadar az. Brainrot God'da için de bir tık olabilir. Ama gelişmeye devam ediyoruz. Hemen devam edelim.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Evet arkadaşlar, garanti Mystic ve Legendary geldi. Ben de onu bekliyordum. Biraz bakındım, burayı hızlandırmışımdır ben. Ee, bu arada çok iyi, ikinci Mystic de geldi üstte. Bir şey isteyip alalım. Şöyle şunu istedim. Şempanzini'yi. Bir de şunu silelim. Bir Legendary daha gelmişti galiba. Ha, Bananizi gelmiş zaten. Önemli değil. E, yani gelen bir şey silmiş olduk. Bu arada şunu da silebilirdik de gözümden kaçtı. Neyse, sıkıntı yok. Hemen ben hızlandırmaya devam edeyim videoyu.
All is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing
Da hemen alalım. Güzel bir şekilde bayağı iyi bu da. Bunu da artık base'imize aldık. Bu arada en iyi, e, galiba saniyede veren bu oldu. Bakalım. Aynen bir nokta sekizden iki nokta bire çıktı. Şöyle Cappuccino da geliyor, onu da alalım. Yer yoksa şu şeyi silelim hemen. iki yüz vereni. Hatta şunu silelim. Hemen onu da alalım. E, iki buçuk katına çıkıyor yani bayağı iyi. Yani beş yüz deyip geçmeyin. Daha faydası olur bunda.
of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar, şöyle Krokodilo geliyor galiba. Aynen, ismini tam unuttum diyecektim. Yerimiz dolu, hemen bir şey silelim. Şunu silelim. Geyik gibi tuhaf bir şey. Diamond hala ama işte daha az veriyor. Bu arada Ballerina Cappuccino geliyor, onu da alacağım. Bir şey silip. Gerçi en kötü şeyimiz kaç veriyor ki? Onu alamayabiliriz. E, iki yüz veriyormuş, güzel. Ama artık bundan sonra Cappuccino alamayız. Normal halinde zaten en kötüsü beş yüz derken Şef geldi. Şunu da alalım çünkü bu altı yüz veriyor. Artık Ballerino'ları alamayacağız. Bu arada çok iyi oldu bence. Burası full mistik oldu. Burada bir tane mistik, dört tane legendary oldu. Şu an bence gayet iyi ilerliyoruz bu bölüm için. Sonuçta ilk bölüm daha bu.
Evet arkadaşlar, bu arada Frigo kamera geldi. Hemen şunu da alalım. Yine full base, şaşırmadığımız gibi. beş yüzlüyü silelim. Hemen kamerayı alalım. Bununla birlikte beş tane mistik oldu galiba. Hemen gidip sayalım. Bu arada paraları da toplayalım. İyi para birikmiştir. Aynen, yaklaşık üç dört milyon para birikmiş. Kaç tane mistik oldu? Şurada beş tane var. Bununla altıncı olmuş bu arada. Hatta yedi. Çok iyi. E, base neredeyse full mistiklerle dolduracağız. Fakat dediğim gibi Brain Rot God veya Secret gelse artık çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar videoyu dondurduğum anda Bomba Mini Gusini geldi. Hemen bir şeyi satalım. Legendary'lerden rastgele şunu satalım. En düşüğü gidip onu da alalım. Bu arada kaç milyon? bir milyon. Brain Rot God'lara paramız yeter mi şu anda emin değilim. Çünkü sekiz milyon yetmeyebilir. Mesela bir Tralelo Tralala gelirse kaçırabiliriz. Bayağı yazık olur o da.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar, şöyle garanti yerden Mystic geldi. Hemen base'den yine bir şey silelim. Kesinlikle doldur. Aynen öyle. Şu Legendary'i de silelim. Rhinoceros örneği alalım. Şöyle bununla birlikte dokuz tane Mystic petimiz oldu. Sadece bir tane Legendary kaldı. Evet arkadaşlar, bu arada çekilişimize geldik. Şöyle videonun linkini attım. Ee, kazanan sayısı bir, kazananları bul diyelim. Bakalım çekilişimizi kim kazanmış. Hemen görelim. Ee, şöyle tuhaf nickli Spike profili olan bir arkadaşımız kazanmış arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Bana e, eğer Roblox'a eklediyse arkadaşlık isteği atsın, kabul edeyim. E, bu videoyu da yorum yapsın. Tekrardan arkadaşımızı da tebrik ediyorum. E, umarım güle güle kullanır Brainrot'unu.
Onun dışında sadece dediğim gibi son, e, mistik yerimiz kaldı. Bunu da satınca artık neredeyse mistikleri bitirdik. Sırada Brainrot God'lar var. Fakat arkadaşlar bu serverda yani şans olayı yok. Fakat hani bir tık şanssız gibi server. Yoksa ben girdiğim başka yerlerde mesela direkt Brainrot God gelmişti. Mesela Tralalotralar gelmiş ilk kez öyle server'a ilk girince bu sonucu biraz garip açıkçası. Şu an öyle base'in son halinde göstereyim. Buralar full mistik. Burada da son dediğim gibi son legendary geri kaldı. Buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.